Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür daha iyiyim. Hastaydım. O yüzden dün video atamadım. Kusura bakmayın. İçinde zeytinyağım var. Şöyle az bir şey tereyağı ekleyeceğim. Ben ne yapacağım? Canım şöyle ne istedi biliyor musunuz? Az bir şey tereyağı ekledim. Atom canım istedi şöyle acılı gene. Şurada sıcak suya attığım biberlerim var. Yumuşasınlar diye kaynar suya biberlerimi attım. Ellerim yanar mı acaba? Kurumuş biberlerim vardı az bir şey. Onlarla ne yapıyorum? Atom yapıyorum. Atom. Mis gibi. Ay şöyle bol yoğurtlu ekmekle bandıra bandıra yiyeceğiz inşallah. Kimse yemeyeceği için ben az yapıyorum kendime göre. Şöyle uçlarını kopartıp yumuşadı bayağı. Ay. <clears throat> Uğraşıyoruz vallahi. Yapacak bir şey yok. Bayağı bayağı böyle bir ağır bir grip geçirdim ben. Yani ama şu anda iyiyim çok şükür diyeyim ben size. Yani o yüzden de videoda çekemedim. Kusura bakmayın. Soranlar oldular, yazanlar oldu. Allah razı olsun. Şöyle az bir tereyağı ve az bir şey zeytinyağı ile birlikte şöyle şunu şuraya alayım. Az yapacağım kendime göre. Çocuklar yemiyorlar, acı sonuçta. Şöyle atacağım. Hem yumuşasın içinde de biraz daha. Of of of. Efsane efsane. Vallahi şu efsane benim için işte. Süper bir şey. Harika. Bayılıyorum şuna ben. Bu olsun. Ekmek olsun bana yeter. Bu böyle 5 dakika kadar kavuracağım bunu. Kısık ayarda. Evet, baya baya kavruldular. Şu altını kapatayım ben şunu. Şurada sarımsak içine doğrayacağım vallahi. Bir diri diri doğrayacağım ben. Canım şöyle bol diri diri. Bunu da geçelim balkonda. Oturup yeriz galiba. <laughs> Süzme yoğurdu ve normal yoğurdu karıştırdım birbirine. Çok severim vallahi. Acı. Vazgeçilmezimdir acı. Acıların kadınıyız dermişim. Bugünümüze de şükür olsun, hamdolsun. Bayağı böyle bir hastalandım. Yatak döşek yattım. Yani gerçekten çok hastaydım. Beni bu duruma düşürenler sağ olsunlar filan dermişim. <laughs> Şaka yapıyorum canlarım benim. Diyorum ya, hep böyle dinlenme ihtiyacı duydum bir gün boyunca. Yani bu ara biraz sık hasta oluyorum. Normalde hasta olmam aslında sarımsağa borçluyumdur. Hastalanmamayı normalde. Dışarıdan geldik. O yüzden de direkt saçımı da toplamadım. Direkt şunu yapayım dedim. Hemen oturup yiyeceğim dedim. Saçlar dökülmüyor. Gerçekten hiç dökülme yapmıyor ama ermişimin saçları dökülüyor. Şöyle valla diri diri de doğradım. Mutfak karışık birazcık. Şimdi şunu da üzerine de dökeceğim. Mis gibi yağıyla birlikte. Of of. İşte atom budur. Yoğurdun içine katıyorum ki iyicene yumuşacık oldular. Atomun hası burada. Şimdi yemeğe gidiyorum ben. Haydi hep birlikte yiyelim. Siz de yapın seviyorsanız ki eğer acı. Ay, mis gibi dayanamadım hemen. Şöyle başladım yemeğe. Çok güzel oldu. Evde yemeğim var ama tercihim bundan yana. Bol acılı. Mis gibi bir atom. Acı severler için mükemmel bir şey, yemeğin yanında salata gibi alternatif bir şey. Süper. Bunu bir tek ben yiyeceğim. Bunu hiç kimse yemeyecek çünkü Murat Bey sevmiyor. Çocuklar yemez. Bir acı sever olarak <laughs> efsane olmuş. Ben süzme yoğurtla normal yoğurdu karıştırdım. Biberler yumuşacık. Mükemmel. Şurada da meyve suyunu ben kaynattım.
Buzluğumda çok az böyle meyve vardı. Erik vardı. Kırmızı erik. Kaynattım ve çok lezzetli oldu. Yanında ne gider? Yemeği ısıtacağına otur şunu ye. Yani yapacak bir şey yok. Çok da sıcak ama ben yani böyle seviyorum. Mükemmeliyet. Bunu başka hiçbir şey değişmez. Bu tarzı, bu tadı gerçekten de çok lezzetli. Akşamları yemek yemiyorum daha. Ama hastaydım zaten. Bugün hiçbir şey yiyemedim doğru düzgün. Eşim sağ olsun çorba yaptı bana. Bugün de koşuşturmacalı bir gün. Çok yoruldum. Karman çorman yani geçiyor günler. Ambulans sesi var. Allah'ım kim hastaysa yardım etsin yani. Nerede hasta varsa yardım etsin. Şükür olsun, hamdolsun. Gerçekten de doydum bir defa. Sarımsak ve acıktım. Tam istediğim bir menü. Arada böyle yanıyorum, ediyorum ama iyi geliyor. Çünkü sarımsak <coughs> tam benlik. Çok severim sarımsağı, biberi. Aşırı aşırı severim. Yani böyle. Çocuklar da koşuşturmaca okula gidiyorlar, geliyorlar. Uğraşıyorum. İnşallah bu yaz İstanbul'a gitmek nasip olur diyorum bana. Bakalım kısmet, şans. <coughs> Her şeyin hayırlısı diyoruz her zamanki gibi. <coughs> Yakmış, baya baya genzini yaktı.
Her şeyin hayırlısı. Yapacak bir şey yok. Gidebilirsem, gidemezsem de sağlık olsun demekten başka hiçbir şey yapacak bir şeyim yok. Ama anneleri hayatta olanlar için diyorum. Annelerin kıymetini bilsinler. Bilmeyenler çok var gerçekten de. İnsanları anlamıyorum ben gerçekten de. Yani çok şey söylerim de demek istemiyorum. Yani ama yani bir insanın, bir annenin, bir babanın ahını alıp da nasıl düzgün yaşayabileceksin ki? Hani gerçekten de öyle ama. Hani insanların canını acıtıp da nasıl iyi olacağım diye bekleyeceksin. Seni Allah tepetaklak yapar. Gerçekten de Allah seni tepetaklak yapar. Ne olduğunu dersin yani. Ben inanırım babanın ağı gerçekten de yerde kalmaz. Hani anne yine süt keser derler. Ama baba
Bak kim geldi beni.
tamam anneciğim getirme annem yemek yiyelim tamam mı? Ha, getirme bebeğim.
Getireyim mi?
Ama babanın ağı tutar. Kesinlikle ve kesinlikle babanın ağı tutar. Yani o babanın ağıyla da yaşamak zulümdür bence. Bazıları canım annem, canım babam diye taslıyor ama öyle olmuyor işler. Önemli olan çalışacaksın. Büyüklerine, küçüklerine, kendine saygını yitirmeyeceksin bu hayatta. Gerçekten de öyle. Hayat çünkü sonuçta bize her şeyi gösterebilir. En böyle hani bunu da mı görecektim deriz. Ertesi gün daha kötüsünü de görürüz. Belki hani biraz daha kötüsü, daha kötüsü, daha deriz ne kadar da olabilir ki, hani daha ne kadar daha kötü şeyler yaşayabiliriz deriz. Ama bir bakarız ki ondan sonrası çıkmışız Allah'ın izniyle. Ama önemli olan burada dua ve ibadet de. Hani kesinlikle ve kesinlikle hani bunlar gizli saklı şeylerdir. Açıklanmaz. Ama dua ve ibadete dikkat ediyorum Allah'ın izniyle. Hani siz, şimdi ben makyaj yapmayı, böyle süslenmeyi, püslenmeyi çok seviyorum. O ayrı bir şey ama öteki şey o apayrı bir şey. Onu diyorum ya, o gizli olur. Onu yani ama yani şükür olsun ki Allah'ıma inanıyorum ben. Çok güzel şeyler olacak Allah'ın izniyle. Kalbi güzel insanlar için. Herkese Rabbim kalbinin güzelliğini versin diliyorum. İnşallah hepimize. Ne kadar güzel. Allah kalbine göre versin. Çok güzel bir kelime ya. Gerçekten de bayılıyorum ben bu kelimeye.
Hayırlı evlat versin Rabbim. Hayırlı, ya anne babanın da hayırlısını versin. O da önemli. Ben mesela kayınvalideme nasıl davranıyorsam benim gelinim de bana öyle davranacak. Herkes ektiğini biçecek. Yani bu dünyada. Herkes öyle yani ilahi adaleti görmeden gitmeyecek. Gitmesin de. Ben de suçluysam ben de gitmeyeyim. İlahi adalet diye bir şey var yani. Çok şükür. Hamdolsun. Coştum yine ben. <laughs> İşte öyle sohbet ediyoruz sizlerle. Bir yandan da yemeğime doğru devam edeyim. Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Vallahi şu elimde hiç değdirmek istemiyorum. Şu acı biberi de hiç kaçırmak istemiyorum. Efsane. Hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Benimle videolarıma devam ederseniz çok çok mutlu olurum. Çocuklarım için destek bekliyorum sizlere. Sadece tek desteğiniz beni izleyerek destek olabilirsiniz. Başka hiçbir şey beklemiyorum gönülden. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.